Evet, merhaba çocuklar. Tekrar yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Eslem, ne yapıyorsun sen burada?
Ben mesajı su sallanıyor.
Mutlu musun? Uzun bir süredir gelmiyorduk. Çok güzel bir yerdeyiz. Doğa güzellikleri olan bir yer. Burası sadece park değil. Gördüğünüz gibi birazdan suyun aktığı yere gideceğiz. Eslem. Eslem. Sallayayım mı seni?
Salla.
Mutlu musun anneciğim?
Çok salla olur mu?
Çok mu sallayayım? Tamam, çok sallayayım Eslem'i. Hadi bak, çok sallıyorum.
Aferin sana.
Aferin bana, değil mi Eslem? Eslem. Çok seviyorum seni, biliyor musun? Çok seviyorum. Evet, su akıyor. Birazdan suyun aktığı yere doğru gideceğim. Göstereceğim sizlere de. Doğal kaynak suyu, içme suyu. Gördüğünüz gibi suyun sesini duyuyorsunuzdur. Çok güzel. Hadi bye.